Gülümseyebilmek gözlerine her baktığımda. Gülümsemek hiç basit bir eylem değil. Ağız köşelerinin yanlara doğru hafifçe genişlemesi ve dişlerin görünmesi aradan falan hiç değil. İnsanın önce kalbi gülümsemeli. Şayet gülümseyen kalbi değilse zorakidir o gülümseme. Kalbi gülümseyen insanın gülüşüne yazılır şiirler. O gülümseme ısıtır insanın içini. Sana yol olur, yolundaki ışık olur. O gülümsemede huzur bulur yürekler. İnsan o gülümsemeye aşık olur. Velhasıl kelam dostlar, insanın önce kalbi gülümsemeli ve insanın önce kalbini gülümsetebilmeli. Bilmem anlatabildim mi?